Efendim, Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ortak tatbikata hazırlanıyor. 29 Temmuz'da başlayacak tatbikat 5 bölgede gerçekleşecek, 10 Ağustos'a kadar devam edecek. Tatbikatın yapılacağı yerlerden biri olan Nahçıvan'a ulaşan Türk askeri Ümit Köprüsü üzerinde törenle karşılandı.
Azerbaycan ve Türkiye arasında imzalanan askeri işbirliği kapsamında Nahçıvan'da her iki ülke kara ve hava kuvvetlerinin katılımıyla geniş çaplı ortak tatbikat gerçekleşecek. Tatbikata hazırlık kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait ilk heyet ve askeri araçlar Nahçıvan'a ulaştı. Bayrak değiştirme törenine katılmak için Azerbaycan askerleri Nahçıvan şehrinden Aras Çayı üzerinde bulunan Ümit Köprüsü'ne doğru yürüyüş gerçekleştirdi. Aynı anda Türkiye Cumhuriyeti Bayrak Takımı da Doğu Bayazıt bölgesinden Sederek sınır giriş bölgesine doğru yürüyüş gerçekleştirdi. Ümit Köprüsü üzerinde Türkiye ve Azerbaycan Cumhuriyeti Milli Marşları okundu, iki kardeş ülkenin bayrak değişim töreni yapıldı.
Teslim ediyorum.
Bayrak değişim töreni sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tatbikata katılacak heyeti ve askeri araçları tatbikat bölgesine doğru hareket etti.
Ecdadlarımızın başı üzerinde dalgalanan şanlı Azerbaycan bayrağını öpüp
Türk Silahlı Kuvvetleri personeli burada törenle karşılandı. Askeri plana göre tatbikatın Kara Kuvvetleri kısmı 1-5 Ağustos günleri arasında Bakü ve Nahçıvan'da düzenlenecek. Hava Kuvvetleri'nin katıldığı kısımsa 29 Temmuz 10 Ağustos arasında Bakü, Nahçıvan, Gence, Kürdemir ve Yevlah şehirlerinde gerçekleştirilecek.